Trabzon'dan herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla yine karşınızdayım. Bugün sizlere 2025 model DAF XF 450 olan 40 ayak tabir ettiğimiz 8x2 ile arkadaşlar karşınızdayım. Gökhan Bey yanımızda, araç hakkında bilgileri kendisine alacağız. İlk önce kendisini tanıyalım. Gökhan Bey hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz Ali Bey. Ayaklarınıza sağlık. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun. Hemen sizi bir tanıyalım. Gökhan Eyüboğlu kimdir? Kaç seneden beri bu işi yapıyor?
Gökhan Eyüboğlu ben. Yaklaşık 13 senedir kurumsal firmalarda çalışmaktayım. Yaklaşık bir aydır Reisoğlu'nda ve Ağır Vasıta'da görev almaktayım.
İlk ağır deneyimimiz yani.
İlk de evet.
Otomotiv sektöründe diyelim yani.
Şu anda Reisoğlu'nda satış müdürü olarak çalışmaktayım. Bundan önce normal görevim vardı. Hem yöneticilik görevini üstlendim. Şimdi de bugüne kadar öğrenmiş olduğumuz tüm deneyimi ağır vasıtayla beraber sahaya aktarmaktan yanayım.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Saygılar.
Umarım istediğiniz konuma gelirsiniz.
İnşallah.
Arkadaşlar kusura bakmayın, bu arada biraz rahatsızlığımdan dolayı maske takıyorum. Ondan dolayı da özür dilerim hepinizden. Evet, aracımıza dönelim. Aracımız bizim 40 ayak tabir ettiğimiz 8x2.
Evet.
Normalde 10-12 teker olması lazım.
12 teker olması lazım ama bizde 10 teker olarak gidiyor.
Evet.
10 tekerle beraber herhangi bir kaybınız söz konusu değil. Brüt olarak da 35 tona kadar da yüklenebilmekte.
Kantardan geçer tonajımız değil mi? Yani 35 ton.
Doğrudur. Doğrudur Ali Bey. 35 ton.
Bu aracın boş ağırlığı kaç ton şu anda?
10 ton, 10 ton 50 kilogram. Biz 10 ton diyebiliriz. Evet.
Evet, üst yapı eklenince tabii ki biraz daha artış yapıyor.
Ona göre de artış sağlayacaktır. Tabii.
Tabii ki hangi tankere mi kullanacaksın, dampere mi kullanacaksın, kuru yüke mi kullanacaksın? O tabii ki üst yapıya göre değişir. Şu anki aracın boş ağırlığı 10 ton. Öyle söyledik arkadaşlar.
Evet, evet.
Ben hemen ön taraftan başlamak istiyorum.
Tabii ki.
Araçta XF'lerde, yani bir önceki videolarımızda XF tanıttık size ama Kamyon tanıtmadık sizlere. Bu kamyon bildiğimiz ama Rotinger vesaire tür eklediği zaman da kamyon römork da olabiliyor.
Olabiliyor. O zaman da biraz önce söylemiş olduğum 35 ton 56 tona kadar da çıkmaktadır.
Evet, 35 tondan 56 tona çıkıyor.
Evet.
Bu da sana büyük artı sağlıyor.
Büyük bir artı. Büyük artı, evet.
Altyapısı hazır zaten, onları birazdan göstereceğiz sizlere. Aracın etrafını dönürken göstereceğiz sizlere.
Tabii ki, tabii ki birazdan gösteririz. Hayır.
450 beygir. Bunlarda beygir seçenekleri var mı?
Tabii ki var. Birden çok seçeneğimiz var. Motoru 13 litreye kadar çıkartabiliyoruz. MX-13 dediğimiz motora kadar çıkartıp toplamda 530 beygir gücüne kadar da çıkabiliyoruz. Bu da hemen hemen sizlere 2700 Nm'likte bir tork sağlatabiliyor.
Evet, bu aracın 450 PS olan
Motorunda da 2300 Nm bir tork size oldukça elinizi rahatlatacağını düşünüyorum.
2021 yılında çıkan araçlarla bu araçlar arasında değişiklik herhangi bir şey var mı? Yani görsel olarak eklediğimiz.
Görsel olarak iki tane yerimiz mevcut.
Şu line dediğimiz olay.
Evet, çizgi dediğimiz olaylarımız mevcut.
Evet.
Onun dışında da aerodinamik yapısı olarak da üzerine kattığımız şeyler var. Daha kavisli bir ön cam.
Panjuru açalım. Tabii arkadaşlar dışarıdan ön ızgaraya burayı bu şekilde açamıyoruz. İçeriden mandalla beraber açıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar herhangi bir değişiklik söz konusu değil. Aynı bu kanatlar da sağ solda açılabiliyor. Şöyle gördüğünüz gibi bu şekilde açma imkanımız yok. Altları zaten sabit. Bunu sizlere belirtelim. Kaputu açtıktan sonra hemen Gökhan Bey'e biz üstünden geçelim. Bilgileri tazelemek amaçlı.
Tabii ki, tabii ki.
Ne var burada bizim?
Radyatör sıvımızı koyacağımız yer. Polen filtremiz burada mevcut. Aracın silecek suyunu ve yağını koyabileceğimiz yerler. Sert alaşımdan yapılmış ön ızgaramız. Zaten içerisinde de gerekli aksamların hepsini görmektesiniz.
Evet, şurada kupa körüklerimiz mevcut.
Evet, hemen görebiliyorsunuz.
Bu şekilde radarlarımız mevcut.
Sistemi.
Ani frenleme sistemi arkadaşlar mevcut. Aracımızda far yıkama mevcut mu?
Tabii ki hemen şu kısım çıkarak farı yıkamasını sağlıyor.
Şu anda aktif zaten arkadaşlar.
Evet.
DAF'larda bildiğim kadarıyla güvenlik amaçlı elektrikli kabin kaldırma sistemi yok dedik.
Doğrudur.
Opsiyonlar arasında da yok arkadaşlar. Bunun bilgisini vermiş olalım sizlere. Evet, aracımızın dışından kaputundan aktaracaklarımız bu kadar. Şöyle kapatıyoruz yani tekrar. Burada DAF çok güzel bir konuya değindi arkadaşlar. Şimdi isteğe bağlı olarak araçta kameralı sistem alabiliyorsunuz. Ama Türkiye'de genelde bu tercih edilmediği için ve de ADR'li araç olduğu için bu araç da büyük ihtimalle ADR'lidir.
Doğrudur.
Ondan dolayı da arkadaşlar kamera sistemi ADR'li olduğu için kameralı sistem bu araçta yok. Ama şu kör nokta olayı bunda Çok güzel. Bir de geniş bir açı alıyor.
Evet.
O açıdan da çok güzel olduğunu söyleyebilirim sizlere.
Tabii ki.
Sizden dinleyelim.
Evet Ali Bey, zaten ağır vasıtalardaki en can alıcı yerlerden bir tanesi de kör nokta dediğimiz aracın şu kısımlarında. Eski araçlarda zaten şurada Angel Mort olarak da geçer. Ölü yerimiz.
Evet.
DAF bunun üzerine birden çok yapmış olduğu araştırmalarla beraber çok güzel bir kör nokta kamera sistemi geldi. Birazdan içerisine girdiğimiz zaman da Ali Bey deneyimlersiniz.
Evet.
Şuradan başlayarak aracın sonuna kadar olan yer sizin oyun alanınızın içerisine katılıyor artık.
Evet.
Bu şekilde de hiçbir şeyi sürücümüz gözünden kaçırmayacak.
Evet, bu çok gerçekten güzel bir etken oldu. Hem de bir önceki versiyonlarda arkadaşlar şu kör nokta kamerası olmadığı zaman üstte peron aynası takıldığı zaman da biraz da aynanın görüşünü kısıtlıyordu.
Kısıtlıyordu.
Çoğu kullanıcılarımızın eleştirileri arasındaydı. Bunu da sizlere belirtmek isterim. Şimdi aracın hemen yan tarafına doğru geçelim.
Ali Bey, yan tarafına doğru geçmeden aslında geçerken size belirtmek istediğim çok güzel noktalar var. DAF sadece dış görünüşüyle değil, yakıt tasarrufuyla beraber de biraz daha önde. Bunun nedenlerinden en önemlisi de içinde bulunduğumuz hava koşullarından olumlu yönde istifade edebilecek hava kanallarımız var.
Evet.
Bu gelen havanın araç üzerinde tutunmasından ziyade aktarılmasını sağlıyor. Tamamen kapatılmış bir şekilde, şu şekilde de ben sizlere gösterebilirim. Aracın içine asla girmeden özellikleriyle beraber hava hemen dışarı atılıyor. Bu da sürtünme kat sayısını oldukça sıfırlamasından kaynaklı olarak da yakıt tasarrufuna da oldukça olumlu katkıları olmaktadır.
Evet, bunları sizlere daha önceki İSKİ videolarımızda da belirtmiştik. 16 santimlik bir içe doğru bir batık vardı ve aracın rüzgarı yanlarda savurması için güzel bir çalışma yapıldığını söylenmişti.
Tabii ki.
Hatta o zamanlarda %25-26 civarlarında bir yakıt çekicilerden bahsediyorum. 26 bantında bir yakıt olduğunu söylemişlerdi ve o yakıt verilerini arkadaşlar piyasada yakalamış olduk.
Doğrudur.
Arkadaşlar orta midilli bir araç. Önlerimiz parabolik makas bildiğim kadarıyla.
Doğrudur. Doğrudur.
Bunlara tabii opsiyon olarak,
Körük de ekleyebiliriz. Seçeneklerimiz arasında da mevcuttur Ali Bey.
ama o körük eklediğin zaman da bayağı bir böyle bir tam otobüs havasında oluyor yani bu araçlar.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Onu söyleyebilirim size arkadaşlar.
Ama şu anda tercihlerimiz hep bundan yana olduğu için de biz bu standartlarla beraber ilerliyoruz ama isteğe göre de şekillendirebiliriz tabii.
Yine burada arkadaşlar yaya algılama sensörlerimiz mevcuttur.
Doğrudur.
Ete ve metale karşı duyarlı bir sensörümüz vardır. Az önce yine belirttiğimiz gibi rüzgar akışını işte alttan giren rüzgarı da hemen buradan savurmak için bir kavisli çamurluk mevcut aracımızda arkadaşlar. Egzoz katalizörümüz Ne işe yarıyor bu?
Doğru. Ali Bey, ADR paketli bir araç olduğu için tam izole edilmiş bir şekilde katalizörümüz mevcut.
Girişte söylemiştik ya arkadaşlar, aracımızda elektrikli kabin kaldırma mevcut değildir. Manuel kaldırma yapıyoruz. Manuel kaldırma krikomuzda gördüğünüz gibi bu şu buradadır. Hemen arkaya doğru geçmeden şimdi buna bir konuya daha değinmek istiyorum.
Tabii ki.
Bu kamyon olduğu için yan rüzgarlık bunlarda mevcut mudur veyahut da opsiyonlar arasında var mıdır Gökhan Bey?
Mevcut değil ve opsiyon olarak da sunulmuyor ne yazık ki.
Sunulmuyor.
Çünkü arkasını siz şekillendireceğiniz için bunu kestiremediklerinden dolayı böyle bir opsiyon koymamışlar.
Evet, hava filtresinin bacasını burada bu şekilde görüyoruz. Depomuz kaç litre bizim?
430 litre ama sadece 430 litre ile beraber düşünmeyelim. Opsiyon bir şekilde bunun istediğiniz ölçülerde tabii ki istişare ederek istediğiniz boyutlara kadar da çıkartabilmekteyiz Ali Bey.
Çift depoda yapabiliyoruz. Onu da size belirtelim.
Doğrudur tabii ki seçeneklerimiz çok fazla. Yani orada müşteri memnuniyetini baz aldığımız için nasıl istiyorsanız o şekilde yapmak.
DAF'tan yani bana gelen yorumlara karşılığı yine belirtmek istiyorum. Egzozda bir sıkıntı yaşıyorduk. Egzozu arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi yine izole edilmiş bir şekilde ve çıkışını da dışa doğru vererek bunu da bu şekilde güzelleştirmiş oldular. Çünkü bu da bana eleştiriler arasında dönüş yapılan konulardan bir tanesiydi.
Evet.
Hemen konuya bahsetmişken şunu da söylemek istiyorum Gökhan Bey.
Buyurun.
2023 modellerde veyahut da 2021 modellerde çıkan DAF'larda bir enjeksiyon sorunu vardı.
Evet, enjektörlerle ilgili olarak bir geri dönüş almıştık. 2023-2024 modelleriyle beraber.
Evet.
Bu araçlarla ilgili o zaten çok güzel bir noktaya değindiniz. Bununla ilgili olarak geri bildirimleri aldık ve garanti kapsamında sorunlu olan enjektörün değişimini DAF bünyesinde garantili bir şekilde gerçekleştirdik. Tabii bu konu bu şekilde kalmadı. Genel merkezimize kadar iletilen konuyla beraber bir revizyona gidildi. Şu anda 2025 olan aracımız ve tüm 2025 model araçlarda bu sorunu ortadan kaldırdık diyebiliriz.
Evet arkadaşlar, genelde aldığımız en büyük tepkilerden bir tanesi buydu. İşte enjeksiyonlarda sıkıntı olduğunu söylüyordu. 2025 modellerde bu giderildi söyleniyor. Bilgiler o yönde.
Tabii ki.
Tabii ki saha ne gösterecek onu bilmiyorum. İnşallah bu sorun ortada kalkmıştır.
Kalkmıştır.
Ama kullanan arkadaşlarımız söyledi bize, şu ana kadar bir sıkıntı yaşamadık dediler. İnşallah da yaşamayız diye düşünüyoruz.
Ali Bey, sizleri de heyecanlandıracak asıl bölüme geldik diyebilirim.
Evet.
Dümenlenebilir iki tane lastiğimiz mevcut. Ayrıca istediğiniz lastiği kaldırabilir. İkisini beraber de kaldırabiliyorsunuz.
Evet.
Bunların yanında da körüklerimiz de mevcut. Lütfen onları da gösterelim.
Yani bütün dingiller arasında dingillerde körüklerimiz vardır arkada. Onu da sizlere belirtmiş olalım.
Tabii ki.
Çok da güzel bir olay olur.
Bu da dönüş açısında istediğiniz manevra kabiliyetini sizlere %100 yaşatmayı hedefliyoruz.
Aslında şöyle bir şey söyleyeyim. Yani bu daha önceden Türkiye'de pek alışık olmayan bir durumdu. Yani dümenli aksarın olması çok yaygın değildi Türkiye'de ama Avrupa'da bayağı ciddi anlamda yaygındı.
Evet.
Türkiye'de Arkalar sabitti genelde ama bunda şimdi dümenli olarak bütün çekicilerimizde, diğer markalarda da çok yer almaya başladı sevgili dostlar.
Evet. Başladı.
Onu da
Birazdan da yine onları da döndürdüğümüz zaman direksiyonu göreceksiniz.
onları görsel olarak aralara bırakacağız arkadaşlar.
Evet.
Onu söyleyelim. Bu bilgiyi aldıktan sonra hemen şunu sormak istiyorum. Ön tampondan arka tampona kadar aracımızın uzunluğu kaç metredir bizim?
8 metre 70 santim.
8 metre 70 santim.
Evet.
Tabii kamyon isteğe bağlı römorkta eklendiği zaman bu biraz daha artabiliyor.
Artabilmektedir.
Aracın jantlar Alcoa, mavi etiket, bunlar opsiyonlar arasında mı yoksa standartlar arasında mıdır?
Dediğiniz gibi opsiyonel özellik olarak sunulmakta. Tercihe göre de biz istediğiniz hale getirebiliyoruz Ali Bey.
Evet arkadaşlar, isterseniz mavi etiket, isterseniz siyah etiket, isterseniz alüminyum orijinal halinde de alabilirsiniz. Şu şasedeki delikleri gördüğünüz zaman arkadaşlar üst yapıya kolaylık sağlamak açısından bu delikler bırakılır ve ona göre istediğiniz şekilde sağa sola şaseni delmeden bu delikleri kullanarak üst yapı yapabilirsiniz sevgili dostlar. Arka stoplarımızı görüyoruz arkadaşlar.
Evet.
Evet Gökhan Bey.
Ampulü bir yapıya sahip ama opsiyon halinde istediğiniz gibi ön taraftaki gibi led hale getirebiliyoruz.
Biraz önce bahsettiğimiz mevzu vardı.
Evet.
Kamyon romörk ekleyebiliyorduk dedik buna. Elektrik tesisatları hazır.
Hazır. İki tane 24 voltluk çıkışımız mevcut. Onun yanındaki tüm donanımları zaten görüyorsunuz. Her şey hali hazırda mevcut olarak bulunmakta. Gördüğünüz üzere geri görüş kameramız da mevcut. Tamamen ayarlanabilir bir yapıda şasenin uzatıldığında ya da değişikliklere göre de yerini değiştirip yine güvenli bir şekilde arkanızı görmenize olanak sağlamaktayız.
Bu muhteşem üçlüyü bahsetmiştik. Hemen lastik ebatlarını da alalım sizden Gökhan Bey.
Tabii ki Michelin markalı 315 80 22,5.
Evet.
Baştan uca tüm için, hepsi için geçerli bu ebatlar.
DAF'ta bildiğim kadarıyla 5. tekerlek tabir ettiğimiz yedek lastik olmuyordu.
Olmuyordu, evet.
Bu nasıl oluyor? Şimdi opsiyon mu bundaki?
Evet, opsiyonlu olarak bulunmakta. Çekici vasfı taşıyan araçlarımızda sağ ve sol olmak üzere iki tane depo olduğunda bu bulunmamaktaydı Ali Bey.
İptal ediliyor. Evet.
Evet, iptal ediliyordu. Yani donanım o şekilde kendini revize ediyordu ama bu aracımız tek depo olduğu için bu opsiyonu da bu şekilde sağladık sizler için.
Şu gördüğünüz kol da tekerleklere yön veren kol. İşte bu gördüğünüz hem bu öndeki lastiğe hem arkadaki lastiğe yön veren kol. Arkadaşlar bu gördüğünüz kol. Şurada muazzam yine bir kablo dizilişi var. Hava filtreleri, fren filtreleri, fren sistemleri hepsini şu şekilde arkadaşlar görebilirsiniz. Hemen yine biz bu tarafa doğru gelelim. Evet Gökhan Bey.
Evet, buradan da bahsetmek istiyorum ben sizlere Ali Bey. 4 tane hava tankımız bulunmakta.
Evet.
Hemen yan tarafında akümüz ve 45 litrelik Hacme sahip bir AdBlue tankımız da bulunmakta.
Evet.
Hemen yanında da şalterimiz mevcut. Açıp kapatabiliyoruz.
ADR şalterimiz arkadaşlar. Arkadaşlar ADR'yi bahsettik sizlere. Aynı zamanda yine belirtelim, ilk girişte söylediğimiz gibi ADR'li olduğu için arkadaşlar kameralı sistem bu araçlara olmuyor. Uygunluk verilmemiş. Gökhan Bey, burada ekleyeceğimiz,
Tabii aslında Traction 12 ileri otomatikleştirilmiş şanzımandan ve interder sisteminden de bahsetmek istiyorum sizlere. Bunun yanında da motor frenimiz de bulunmaktadır. Motor frenimiz de 500 kW'lık bir sistemin içerisinde bulunuyor. Bu da oldukça kullanıcılarımızı rahat ettireceğini düşünüyoruz.
evet, ZF şanzıman aracımızda mevcuttur arkadaşlar. İnterder var mı burada başka ekleyeceğimiz?
Mevcut.
Aslında burada anlatmakla bitmez bu araba. Ama biz bunu size yüzeysel bilgilerini veriyoruz. Çünkü ya yürüyen bir dev yani sonuçta arkadaşlar. Setlerin hemen avadanlığını sizlere göstermek istiyorum. Şöyle açtığımız zaman arkadaşlar bu şekilde bir avadanlığımız mevcut.
Şöyle de açıklamak istiyorum sizlere hemen. Bijon kapaklarımız mevcut. Elektrik ve hava hortumlarımız.
Tabii ona romörk eklediğin zaman onu kullanıyorsun. Normalde şimdi kullanmanın bir anlamı yok yani.
Evet.
Evet, onu da gösterelim. Hani kamyoncu arkadaşlarımızın tabiriyle çeyizlik. Yani bunlar <laughs> öyle diyelim yani. <laughs>
Evet, içerisinde 4 tane bulunmakta.
Evet.
Ali Bey, bu da zaten hepsinin içerisinde yeterli. Bijon anahtarımız da burada. Krikomuzu da hemen içeride gösterebiliriz.
Evet, bunları arkadaşlar size gösterelim. Bu arada aracın içine girmeden şöyle kumandası göstereyim size. Anahtarlığı göstereyim size arkadaşlar. Yine bu şekilde anahtarlığımız da mevcut. Anahtarımız da mevcut.
Ali Bey, buyurun isterseniz içeriye geçelim.
Evet.
Detaylarınıza burada devam edebiliriz.
Var mı dışarıdan ekleyeceğimiz başka? Es geçtiğimiz.
Ağzınıza sağlık Ali Bey. Yani günlerimiz yetmez ama bu şekilde özet haline yapalım. Diğer detaylar içerisinde bayimize bekliyoruz. Biz sizler için buradayız.
Evet. Evet arkadaşlar, dışarıda anlatacaklarımız bu kadar. Şimdi aracımızın içine geçelim ve aracın içine sizlere bilgileri aktarmaya çalışalım. Buyurun. Evet arkadaşlar, dışarıda anlatacaklarımız bu kadar. Şimdi aracımızın içine girelim. Şöyle 3 basamakla beraber aracımızın içine çıkıyoruz. Burada bizi tabii ki hemen şöyle bir katlanır koltuk karşılıyor ve koltuk bu şekilde katlanıyor ve size buraya biraz daha yaşam alanı sağlamış oluyor. Hemen şöyle koltuğumuza gösterelim. İskelelerde olduğu gibi bunda koltuğu devirme olayımız yoktur arkadaşlar. Aracımızın içine geldik. Arkadaşlar size dışarıdan bahsetmiştik. Peron aynası olduğu zaman üstteki aynanın görüşünü arkaya tarafa doğru kapatıyordu. O engeli işte bu peron aynasıyla kaldırmış olduk kameralı sistemle. Evet, aracımızın içindeyiz. Pek fazla bir değişiklik Yok. Yine aynı şekilde tuşlarımız sade.
Evet, dokunmatik ekranımız var. Android Auto ve Apple CarPlay destekli. Kablosuz şarjımız mevcuttur.
Bu opsiyonlar arasındadır ama bildiğim kadarıyla. Bunlar da standart mı oldu artık yani?
Standart oldu artık. Bu modellerin hepsinde bu şekildedir.
Evet. Şöyle anahtarı da size takdim edeyim ben.
Evet, müsaadeniz olursa çalıştıralım aracımızı.
Şöyle ekranımızı sizlere göstermiş olalım.
Evet, açılış karşılaması.
Evet. Güzel. Hoşuma gidiyor benim. Arayüzü güzel yani. Evet. Direksiyonumuz yine aynı şekilde katlanabiliyor.
Evet.
3 kademe olduğunu size söyleyebiliriz.
İstediğiniz şekilde de yapabiliyoruz.
Evet. Arkadaşlar şuradaki panelimiz iklimlendirme paneli, ADR şartelimiz, dörtlülerimiz, bunlar aynı klasik bildiğimiz imdatımız, işte panelimiz bu şekilde arkadaşlar. 12 vites demiştik bunu.
12 ileridir, evet.
Tamponu tampona 2.55 demiştik.
2.50 olarak düzeltelim onu.
2.50.
Hı hı.
Dış camdan iç duvara kaç?
2.39.
2.39. 1.90'da
Evet, 1.96'da şu an ayakta durduğumuzdaki yerimiz. Ben de çok zaten.
mesafemiz bu şekilde.
Evet, evet.
<laughs>
İsterseniz detaylarla devam edelim.
Tabii ki.
Buzdolabımız mevcut. Yine 1,5 litrelik sularınızı rahatlıkla koyabileceğimiz yerimiz mevcut. Bunun dışında yine kuru gıdalarımız için bir çekmecemiz daha bulunuyor. DAF'ın olmazsa olmazından da bahsetmeden geçemeyeceğim. İki kademelidir.
Bir sehpa, yemek vesaire buraya bu şekilde güzel bir...
Evet.
Bu DAF'ın olmazsa olmazı yani.
Evet. Çok
85 kasalardan beri gelen bir özellik diyebilirim arkadaşlar. Ama işe de yarıyor yani. Onu da belirteyim yani.
evet. Çok güzel. Yine üst taraflardan da Ali Bey müsaadeniz olursa bahsetmek istiyorum.
Tabii ki.
Gardırop diye tabir ettiğimiz iç hacmi çok geniş 3 tane bölmemiz mevcut. Tabii yine sunroofumuzu da söyleyeceğiz. İstediğiniz zaman buradan çekip tamamen kapatabiliyorsunuz. 2.20'ye 61 tane, aynı şekilde bir tane de üstte olmak üzere 2 tane de yatağımız var. Yattığımız pozisyondan da yine aracı rahatlıkla kontrol edebileceğimiz multimedya sistemimiz de burada.
Kontrol panelimiz.
Evet.
Arkadaşlar ufak tefek ceplerimiz var burada.
İç aydınlatmalarımız LED Ali Bey ve istediğinize göre kararıp açılma özellikleri de mevcut.
Ve evet.
Şöyle iç aydınlatmayı da sizlere gösterin alayım. Merdivenimiz, yatağa çıkma merdivenimiz olayı burada var. Gökhan Bey, böyle bir araba alacağız diye kaç para vereceğiz buna? Fiyat olarak nedir yani? Hangi bantlarda oynuyor şimdi? Kurları da biraz oynak olduğu için.
Evet, 160 bin bandında alınabilecek araçlar arasında tercihleriniz dahilinde olabilir. Tabii ki içerisinde eklediğimiz donanımlarla beraber bu fiyat yukarı veya aşağı yönlü de ilerlemekte. Ama son karar için sizleri bayimize bekliyoruz. Tüm detayları orada görüşmekten memnuniyet duyarız.
Şimdi aracımız 12 vites dedik.
Evet.
Bunlardan bahsettik. Interder var arabada. Onu da belirtelim.
Evet, aynı şekilde.
5 kademe mi 3 kademe miydi?
3 kademe şeklinde.
Evet. Bunun da bilgisi sizlere vermiş olalım. Gökhan Bey, ekleyeceğiniz başka bir şey?
Ayaklarınıza sağlık. Her şeye elimizden geldiğince değindik. Değerli misafirlerimizi bayimize bekliyoruz. Tüm detaylar için buradayız. Çok teşekkür ederim Ali Bey.
Ben teşekkür ederim.
Değer verdiniz, zaman ayırdınız.
Evet. Ağzına yüreğine sağlık. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadar sizlere DAF XF FIQ modelini tanıtmaya çalıştık. 40 ayak tabir ettiğimiz modelini tanıtmaya çalıştık. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.